Ankara'da bir firma Türkiye'nin ilk yerli lens solüsyonunu üretti. Yılda beş milyon kutu lens solüsyonu üretme kapasitesine sahip olan şirket solüsyonları yurt dışına ihraç etmeyi hedefliyor.
Günlerce laboratuvarda çalıştılar ve Türkiye'nin ilk yerli lens solüsyonunu ürettiler. Ankara'da bir firma, OSTİM Teknik Üniversitesi İşbirliği ve KOSGEB desteğiyle lens solüsyonu üretmek için harekete geçti. üç milyon dolarlık yatırım yaptı. Lens solüsyonu üretim tesisi kurdu. dört yıl süren hazırlıkların ardından üretim başladı. Projede yer alan on kişilik ekip her gün laboratuvarda çalışmalarına devam ediyor.
Üretilen lens solüsyonlarının laboratuvar ortamında kalite kontrolü yapılıyor. Kontrolün ardından dolum aşamasına geçiliyor. Bu aşamanın ardından lens solüsyonları son teste hazır hale geliyor.
Dış laboratuvarda sterilizasyon testine gönderiyoruz. E, bu test yaklaşık iki hafta kadar sürüyor. O iki hafta süresinde ürünlerimiz depoda bekliyor ve test onaylandıktan sonra piyasaya sunuluyor.
Firma ürettiği ürünleri yurt dışına ihraç etmeyi hedefliyor.
Yılda ihracatımız dahil dört buçuk beş milyon kutuya varan üretimimiz söz konusu. Şu anda Şili'den ilk siparişimizi almış durumdayız. Endonezya, Hindistan ve elliye yakın dünya ülkelerinde mevcut distribütörlerimiz hepsi ülkelerinde kayıt için bekliyorlar.
Lens solüsyonlarının kısa süre sonra satışa çıkarılması hedefleniyor.